Arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte CapCut'te emoji nasıl yapılır onu izleyeceğiz. Kanalıma abone olup böyle videoların devamlı gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, konuşamadım. İlk önce buradan bindirme ekliyoruz. İstediğimiz bir fotoğrafımızı seçiyoruz. İstediğimiz değil bu arada. Yeşil ekran fotoğraf olması gerekiyor. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yeşil ekran olmazsa olmaz. Şimdi buradan ayarlayın istediğiniz gibi. Ayarladınız mı? Ardından geçelim. Burada chroma anahtarı var maskenin yanında gördüğünüz gibi. Hemen oradan chroma anahtarını yeşile doğru ilerletin. Ondan sonra yoğunluğa basın. Sıfırla ilerletin. Ondan sonra arkadaşlar burada gölge var. Burada istediğinizi ayarlayabilirsiniz gölgeden. Ben gölgeyi kullanmayacağım şimdi. Ondan sonra arkadaşlar en başa gidiyoruz. Hani video var ya, videoyu başlatma yerinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun yanında artılı bir şey var. Oraya tıklıyoruz. Birincisinde hiçbir şey yapmıyoruz. Ama ikincisinde, ay pardon arkadaşlar. Birincisinde küçültüyoruz onu. Küçült, küçült, küçült. İstediğiniz kadar küçültün. Bu size kalmış. İsterseniz de büyütebilirsiniz. Fark etmez ama ben küçültüyorum. Sonra ikincinin bindirmeyi eklediğimizde, bindirme diyorum pardon. İkincisini eklediğimizde ise arkadaşlarım <clears throat> bir dakika. Büyütüyoruz onu. Arkadaşlar şimdi burada ben yana falan yapacağım. Zaten direkt ayarladığınızda o orada çıkıyor. Yana, sağa, sola, üstte, altı ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi ayarlıyorum. Bir de altı olsun. Şimdi biz diyeyim. Yok arkadaşlar bu olmamış. Bu en sondakini biraz daha üste almam gerekiyor. Evet oldu, şimdi izleyelim bir. Arkadaşlar oldu. Bu böyle mi kalacak? Tabii ki de hayır, böyle kalmayacak bu. Sonra burada altta arkadaşlar şey var, birleştir var. Onu sıfıra alıyoruz arkadaşlar. Ay pardon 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 sıfıra almıyoruz. Gözükecek şekilde biraz alıyoruz. Ama sıfıra koyarsanız gözükmez. Siz ayarlayın istediğiniz gibi. Ben bunu otuz yediye ayarladım arkadaşlar. İkincisini ise kırk üç, hmm, kırk üçe ayarladım arkadaşlar. Üçüncüsünü ise ayarlayamadım, bakayım. otuza ayarladım arkadaşlar. Dördüncüsü ise ayarla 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 elliye ayarladım arkadaşlar. Beşincisini ise kırk ikiye ayarladım. Şimdi biz izleyelim videomuzu. Oo arkadaşlar bence bayağı iyi olmuş videomuz. Tabi bunun yanında böyle ışık falan ekliyorlar Allah. Işık falan ekliyorlar arkadaşlar. Ama bu CapCut'te böyle bir özellik yok. Olmadığı için biz yapamıyoruz arkadaşlar. Olsaydı yapardık. Şimdi izliyoruz. Bence güzel bir video olmuş. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz canlarım. Bay bay.